Bu acemi şoför ha. Araba istop etti şimdi. Şu an ikideyim. ikide seksen. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta ilk bölümümüzde yeni aldığım aracın içerisindeyiz. Ee, alalı yaklaşık on beş gün falan oldu. Ya aldım arabayı, birkaç parça eksi vardı, onları yaptırdım. Yani tanıtım videosu çekemedim. Ee, bu arabayı neden aldım, nasıl aldım, ee, bunları anlatacağım. Bir de şimdi arabayı yıkamaya götürüyorum. Eski çalıştığım iş yerinin başka şubesi var bizim eve yakın. Oraya gidiyorum şimdi. Şimdi ben size arabayı neden aldım, nasıl aldım onu anlatayım. Ya ama korkmayın, motoru satmadım, motor hala duruyor. Şimdi bu arabayı yıkadıktan sonra bir haftadan beri falan motoru sürmüyorum. Özledim vallahi, şimdi şey yapacağım, motoru süreceğim. Şimdi ben neden araba alma gereği duydum? Şimdi Şahin de duruyor ama siz diyeceksiniz niye şimdi evde araba varken bir tane de araba aldınız? Ya ben bu arabayı biraz da e, yatırım amaçlı aldım. Hem ya birkaç parça ya ufak tefek şeylerim oluyor. E, bu sefer araba babamda kalıyor. Babam da arabayı <laughs> vermiyor. Bu yüzden hani bu arabayı alma gereği duydum. Ya çünkü Türkiye'de mesela en ufak bir iğne dahi alsanız hani yarın gün onu bir daha alamıyorsunuz. Yani bu arabayı şu an almasaydım bir daha hiç alamıyordum. Aracım e, doksan altı model Tipo S bir dört. Ya bir altı çok istedim de bir altı'nın da fiyatları çok fazla. Ya ama bütçem yetmedi. Bakalım biraz hani ilerleyen zamanlarda param olursa, bak bu acemi şoför ha. Araba istop etti şimdi. İyi rampa aşağı istop etti. Yukarı istop etse de o da kaldıramazdı o. <laughs> Ya bir altıyı çok istedim. bir altıda hani fiyatlar çok yüksek. Ona bütçem yetmedi. Ben de yani bu araba denk geldi. Bu arabayı aldım. Birkaç parça eksi vardı. Ha, birkaç parça daha var gerçi eksi. Onlar ufak tefek şeyler. Onları da elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Şimdi e, bu arabayı nasıl aldım onu anlatayım. Ya ben şimdi abi motorun borcunu bitirdim. Ondan sonra araba bakıyorum. Ya benim bak küçüklüğümden beri şöyle söyleyeyim. Ee, mesela bir motor heves ediyorum. O motoru gidiyorum alıyorum. Hani kendi çabalarım bak. Bu anlamda ben bir lira daha para almadım. Kendi çabalarımla kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum. Mesela Pulsar heves ettim. Gittim Pulsar'ı aldım. En istediğim rengini aldım. Bindim güzel. Ondan sonra sattım. Pulsar'a binerken Dominar heves ettim. Gittim Dominar'ı aldım. Hala da biniyorum. Ya şu an şeyde biraz şeytan dürtüyor. Örümcek kasa M T dokuzları da şeytan dürtüyor da şu an zamanı değil. Tipo'yu da ben hani çocukluğumdan beri istiyordum. Çok hoşuma giden bir arabaydı. Hani hep bir Tipo'm olsun istiyordum. O da nasip oldu Allah'ın izniyle. Ya beyaz olsaydı daha iyi olur da artık yapacak bir şey yok. Araba gri.
Ama güzel ya. Yani yaşına göre araba güzel. Babama arabayı verdim. Dedim sen al bunu kullan. Şahin'i bana ver. Yok dedi. Bir araba sürdü arabayı. Yok dedi. Be. Araba da bir dört dedi. Ben de bir altı istiyorum dedi. Araba da gitmiyor diyor. Sarmıyor dedi. Ya bilmiyorum. Ya beni idare ediyor. Şu an hani araba konusunda ben şu an hangi arabayı kullansam zaten beni hız olarak, güç olarak zaten tatmin edeceğini ben zaten bildiğim için hani bana göre fark etmiyor. Yani zaten motorda yani belirli bir zaten hızları, gücü gördükten sonra hani araba kullandığın zaman o gücü arabada alamıyorsunuz. Yani bir arabada benim güç beklentim olmadığı için hani fark etmiyor ama rampalarda biraz şey yapıyor. Yani hissettiriyor. Yani düz yolda bir dört olduğunu hissettirmiyor ama rampalarda hissettiriyor. Ama güzel araba ya. Hani torpidosu, motoru falan güzel. Şimdi ben arabayı nasıl aldım onu anlatayım. Lafı biraz fazla uzattım. Arabayı ben e, şimdi tipo ilanlarına bakıyorum abi. Hani elle tutulur bir ilan yok. Bir tane bak size yemin ediyorum. Şu arabayı alana kadar yirmi yirmi beş tane arabaya gittim Bursa içinde. Allah'tan yani şehir dışına çıkmadım. Şimdi bir tanesine gidiyorum. Araba diyor çok temiz diyor. Lan fotoğraflara bakıyorum araba jilet gibi beyaz. Neyse abi gittim arabaya baktım. Ondan sonra arabanın hani sadece kaput boyanacak dedi. Bir gittim abi arabanın yanına. Araba zaten ölü. Turşu. O tavana kadar araba boya istiyor. Her tarafı masraflı. O araba yani otuz milyar masraf yapacaksın gene o araba adam olmaz. Ondan sonra artık hani tip olan ümidimi ben kesmiştim. Artık dedim Şahin Doğan bakayım. Ondan sonra neyse abi. Ha, onlar ne yapıyor çocuklar? Köpekleri götürüyordu. Şahin Doğan, Şahin Doğan bakayım dedim. Ulan Şahinlere Doğanlara bakayım. Tipo ile aynı para. Hemen hemen. Adamlar çok uçuyorlar fiyatları. Bir tanesine gittim. Araba çok temiz dedi. Ulan baktım fotoğraflara, araba çok temiz duruyor. Ondan sonra bir gittim. Araba her yere arka çamurluklara kadar araba değişik. Sonra bir tanesine gittim. Arabanın ya, telefonla aradım. Özellikle sordum yani. Dedim ki bak arabaların şaselerde pan-, panel değişik mi dedim. Şaselerde dedim oynama var mı dedim. Dayı bekle sen gidemeyeceksin şimdi. Arabanın dedim şey var mı? Hani şaselerde panelde işlem var mı diye sordum. O da dedi yok kardeşim dedi. İyi tamam dedim. Bir gittim abi arabanın şeydi o doksan beş Doğan S'te. Arabanın şaseler işlemli. Panel paneli değişik. Ya kaç milyar araba alıyorsunuz diyoruz da şimdi kaç milyar araba da kardeşim ben seksen doksan milyar yüz milyar para vereceğim. Yani niye ben şasisi işlemli bir araba alayım ki? Doğru değil mi?
Ondan sonra o araba da öyle gitti. Sonra bir tane o araba bak çok hoşuma gitmişti. Ya gideceğimiz yer ileride de ben biraz muhabbet anlatayım. Ondan sonra zaten ileri gideriz. İleriden döneriz. Bir tane doksan beş Doğan S buldum. O araba bayağı güzeldi. Yani o araba harbiden hoşuma gitmişti. O adamla anlaştık. Sonradan o caydı. Arabayı dedi ben başkasına anlaştım dedi. İyi tamam dedim abi, sıkıntı yok. O araba benim hoşuma gitmişti. O araba mesela panelleri, şasisi, arka çamurları çok düzgündü. Beyazdı bir de, bulut beyazdı araba. Güzeldi ama olmadı. O nasip olmadı. Bunu abi yolun ortasından geliyor. Ondan sonra neyse abi, ne arabası buldum başka ben ya? O kırmızı Doğan, o beyaz Doğan. Bir tane daha araba buldum da. Ne arabası lan acaba? Dur bakayım. Ya o kadar çok araba var ki arkadaşlar. Şimdi hatırlayamam ama vardı yani. Sonra ha, ee, dur bakayım, Doğan'ı, kırmızı Doğan'ı bulduk. Beyaz Doğan'ı bulduk. Ya şimdi aklıma gelmiyor da var yani, arabalar var. Ondan sonra ben sonra bir gün dedim ki annem hani araba madem Şahin'i Doğan'a o paraları vereceğiz. Dedim bari dedim tipe bakayım. bir dört bakayım bari dedim. Yapacak bir şey yok. bir altı, yani bir altı çok istedim de bir altı olmadı. Denk gelmedi. Bari dedim bir dört bakayım abi, yapacak bir şey yok. Ondan sonra neyse ilanlara bir gün bir akşam bir bakıyorum, abi bu arabayı gördüm. Sonra işte bizim tamircilere falan gösterdim, tanıdık. Ondan sonra bu arabayı hani nasip oldu aldım. Yani şöyle söyleyeyim, bir Şahin parasını aldım ben bunu. Hani Şahin'in beklerse. Ya bir de şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi evde zaten bir Şahin var. Ben on yıldan beri Şahin kullanayım. Artık annem bir değişiklik olsun hani. Hani hem Tipo'yu da istiyordum. Hani bir dört olsa alayım. Yarın bir gün hani yaza doğru elime biraz daha para geçerse arabayı dedim şey yaparım. Veririm. Şuradan geri dönelim arkadaşlar. Gazlı az arabada yolda kalıp rezil olmayalım videoda. <laughs> Şimdi bakalım şu an arkadan araba geliyor mu? Gelmiyor. Şöyle. Hop. Bir de şuradan geri gideriz. Ay. Ya arabaya da yeni yeni alışıyorum. Ya on yıldan beri araba kullanıyorum ama hani devamlı hep aynı arabayı kullandığım için değişik oluyor. Sonra bu arabayı almak nasip oldu işte. Bir, bir de size hızlanmasını göstereyim. Şu an ikideyim. ikide seksen. üç. Ya düz yolda Şahin'den falan çok çok iyi gidiyor. üçte yüz.
Fren baltanın diskenin yerini değiştirdim, güzel yani. Şimdi Şahin'le size ben şöyle bir şey anlatayım. Şimdi ben on yıllık, yani on yıldan beri Şahin bizde. Hani babamla beraber ortak kullanıyoruz arabayı. Şimdi Şahin'le bunun arasında hissiyat farkını size söyleyeyim. Bu araba bir de e, hidrolik direksiyon yok bu arabada. Karbüratörlü. Şimdi Şahin'e göre bindiğiniz zaman şu vites çok e, boşluklu. Ben dedim, hatta tamirci dedim abi bunun vites şanzımanında sıkıntı vardı. Yani daha önce tipo pek sürmedim ben. Sürdüğüm arabaya çok eskiden sürdüm, hatırlamıyorum şimdi, yalan konuşmayayım. Bu dedim abi bu şanzımanlarım çok sıkıntı verdim. Abi dedi bu şanz, tip olan şanzıman hepsi böyle dedi. Bu şimdi Tofaş'ta Şahin'de e, şanzıman direkt buradan arkadan itişi olduğu için şanzıman direkt buraya bağlı ya vites topuzuna. Bunda mafsallarla kollarla bağlı olduğu için boşluk yapıyormuş. Neyse abi ben de tamam dedim, yani viteslere boşluk vardı. Ben bir geçiriyorum kırk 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 vitesler ötüyor. Ondan sonra artık yavaş yavaş öğrendim. Hani yavaş yavaş arabaya alıştım. Frenlerine falan alıştım. Ee, şey olarak rampada Şahin bundan daha iyi. Hatta bizim eniştede şey vardı. bir dört e, Renault on dokuz vardı. O mesela rampada bir köye falan gittiğin zaman, bizim Harmanç tarafında yollara gittiğin zaman mesela onun arabayı ben rampada ben onu geçiyordum. Düz yolda da o beni geçiyordu. Bu da aynı o şekilde. Rampada Şahin bir, bir tık daha iyi ama düz yolda bu daha hızlı. Bir de şey bakımından çok güzel. Ee, ses yalıtım bakımından bu araba Şahin'den çok çok iyi. Ya zaten normal o da. Yani ses yalıtım bakımından güzel. Ee, direksiyon konusunda Şahin bir tık önde gidiyor. Niye önde gidiyor? Araba arkadan çekişli olduğu için ön tarafı Şahin'in boş. Bunda aks kolları olduğu için, önden çekişli olduğu için aks kolları var. Bu sefer ağır, ağır yani direksiyon. Yani düzde giderken bir sıkıntı yok. Şöyle giderken hiç sıkıntı yok. Ama hani bir yere park ederken Şahin daha iyi şimdi. Yalan konuşmaya gerek yok. Bakalım ya, biraz benim de bakalım daha farklı bir araba alırım. Biraz bundan hevesimi alayım. Aldım işte aşağı yukarı beş yüz kilometre falan yaptım arabayla on beş günde. Vallahi abi ben motor arıyorum ben ya. Tam araba güzel de kolaylık rahat. Şimdi arabanın rahatlığına alıştık. Bu sefer habire biniyoruz. Ha, yakıtı arıyorum. Ben motoru beş yüz lira yakıt alacağım. Ben dünyayı geziyordum. Dur bakayım. Kim varmış tanıdık. Kim o? Engin abi. Yok. Yeni elemanların birisi herhalde. Şimdi ben bir gaz alayım. Ondan sonra arabayı yıkamaya geçerim.
Güzel güzel. Arabayı eliyle yıkan adam. Millet bize küfür ediyor. Ben demeye bak ben.
Evet arkadaşlar, arabayı yıkadım. Şimdi ee, biraz da sildim. İsterseniz size arabayı göstereyim hemen. Ya motor içi biraz kirli. Onun için kusura bakmayın. Kameraman gel oğlum buraya. Arabanın motor içi böyle. Yani bir dört olduğu için motor biraz daha ufak. Şey falan takılı. E, müzik tesisatının kablosu takılı da şu an tesisat yapmayı düşünmüyorum. Daha önceden arabanın üstünde tesisat varmış. Arabanın dış görüntüsü böyle. Koltuğun e, şurasını e, tamir olacak ama bakalım müsait olun bir gün götüreceğim. Bir de tavanda az bir şey güneş yanı var ama o normal. Bir de bagajın, bagaj biraz şey, bagajın şu kısmında ufak bir macun çatlağı var. Ya bu normal. O kadar bu arabalarda normal. Şeyler falan, koltuklar falan güzel arabanın.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı yıkadık. İsterseniz size gösterelim arabayı. Gel oğlum. Gel, dur orada kal. Az... Evet arkadaşlar, arabamızı yıkadık. Şimdi e, siliyorum. İsterseniz size arabayı göstereyim. Dur bekle.
Kart patlatıyoruz. Senet bozuyoruz. Borç atlatıyoruz.
Arabamız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Kart patlatıyoruz. Çek senet tahsilatı yapıyoruz. Takla attırıyoruz.
Bir gaz verir misiniz bizim için?
Eyvallah.